Hayvanat Bahçesinde Paylaşım Macerası. Bir zamanlar, meraklı, enerjik ve tatlı bir kız çocuğu olan Eliz vardı. Eliz, her şeyi paylaşmayı seven, neşeli bir kızdı. Ablası Esra, ağabeyi Yavuz, en iyi arkadaşı Yiğit ve babası Turgay'dan çok şey öğrenmişti. Ailesi ve arkadaşlarıyla geçirdiği zamanın en güzel anları, paylaşılan anılarıydı. Bir gün, ailesi ve arkadaşı Yiğit ile hayvanat bahçesine gitmeye karar verdiler. Eliz çok heyecanlıydı çünkü hayvanat bahçesini çok seviyordu. Ona en sevdiği hayvanları gösterme fırsatını bulduğunda, eğlenceye ve maceraya doyamıyordu. Hayvanat bahçesine vardıklarında, ilk olarak aslanların olduğu yere gittiler. Eliz, Yiğit'e aslanları gösterirken, Yiğit birden hayvanat bahçesinin haritasını kaybettiğini fark etti. Eliz, Yiğit'in bu durumdan dolayı üzüldüğünü görünce, ona kendi haritasını verdi ve "Bunu seninle paylaşabilirim" dedi. Yiğit, Eliz'in bu jestinden dolayı çok mutlu oldu. Sonra penguenlerin olduğu yere geldiler. Eliz, penguenlerin ne kadar sevimli olduğunu göstermek için Esra'yı çağırdı. Ancak, Esra'nın elindeki dondurma erimeye başlamıştı. Eliz, Esra'nın bu durumdan dolayı üzüldüğünü görünce, ona kendi dondurmasını verdi ve "Bunu seninle paylaşabilirim" dedi. Esra, Eliz'in bu jestinden dolayı çok mutlu oldu. Ardından maymunların olduğu yere geçtiler. Eliz, maymunların ne kadar eğlenceli olduğunu göstermek için Yavuz'u çağırdı. Ancak, Yavuz'un fotoğraf makinesinin pilinin bittiğini gördü. Eliz, Yavuz'un bu durumdan dolayı üzüldüğünü görünce, ona kendi fotoğraf makinesinin yedeği pilini verdi ve "Bunu seninle paylaşabilirim" dedi. Yavuz, Eliz'in bu jestinden dolayı çok mutlu oldu. Son olarak fillerin olduğu yere geldiler. Eliz, fillerin ne kadar büyük olduğunu göstermek için Turgay'ı çağırdı. Ancak, Turgay'ın güneş gözlüğü kırılmıştı. Eliz, Turgay'ın bu durumdan dolayı üzüldüğünü görünce, ona kendi güneş gözlüğünü verdi ve "Bunu seninle paylaşabilirim" dedi. Turgay, Eliz'in bu jestinden dolayı çok mutlu oldu. Günün sonunda, herkes Eliz'in paylaşımcı ruhuna hayran kalmıştı. Eliz, herkesle neşe içinde paylaşmanın, onların da mutlu olmasını sağladığını gördü. Eliz için çok güzel bir ders oldu. O günden sonra Eliz, paylaşmanın sadece eşyalarla olmadığını, sevgi, neşe ve anıların da paylaşılabileceğini anladı. Hayvanat bahçesinde geçirdikleri bu güzel gün, Eliz ve arkadaşları için unutulmaz bir anı oldu.
Onlar, paylaşmanın güzelliğini ve önemini bir kez daha anladılar. Ve onlar, hayatın her anında, paylaşmanın, sevginin ve dostluğun ne kadar değerli olduğunu asla unutmadılar. Ve Eliz, her zaman olduğu gibi, herkesle paylaşmayı sürdürdü ve herkesi neşeyle doldurdu. Eliz'in bu hikayesi, ona ve arkadaşlarına hayat boyu sürecek değerli bir ders verdi: paylaşmak, gerçekten de çok güzel bir şey.